Merhabalar, İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı KETEM biriminde görev yapan Doktor Nazlı Baran Yaşlı. Serviks kanseri, serviks olarak adlandırılan rahmin alt kısmının kanseri olup bu bölgenin yüzeyini oluşturan hücre tabakasının anormal hücrelere dönüşmesiyle ortaya çıkabilir. Bu hücrelerde oluşan değişiklikler çok yavaş seyirli olup öncelikle anormal hücrelere, sonra kanser öncülü hücrelere ve daha sonra kanser hücresine dönüşüm olur. Kansere dönüşme süreci diğer bazı kanser türlerine göre daha uzundur. Büyük ölçüde önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalık olmasına rağmen serviks kanseri gelişmekte olan ülkelerde çoğunlukla genç ve sosyoekonomik açıdan yoksul kadınları etkileyen önemli bir halk sağlığı sorunudur. Serviks kanserini tarama yöntemleriyle erken tanı alındığında hastalığa bağlı ölüm oranlarını büyük oranda azalttığını kanıtlamıştır. Serviks kanserinin neredeyse tamamına yakını HPV'nin bazı türleri nedeniyle oluşmaktadır. Serviks kanseri neden önemli? Serviks kanseri dünyada kadınlarda meme kanseri, kalın bağırsak kanseri ve akciğer kanserlerinden sonra 4. sırada görülürken ülkemizde 10. sırada yer almaktadır. Serviks kanseri önlenebilen bir hastalıktır. Serviks kanseri erken teşhis edildiğinde yüksek oranda tedavi edilebilir bir kanser türüdür. Risk faktörleri 30 yaşın üzerinde olup HPV virüsünün pozitif olması ya da cinsel yolla bulaşan başka virüslerin vücutta bulunuyor olması, çok doğum yapmış olmak, ilk doğumunu erken yaşta yapıyor olmak, erken yaşta yani 16 yaşından önce aktif cinsel yaşama başlamış olmak, birden fazla cinsel partner varlığı, sigara içmek, düşük sosyoekonomik düzeye sahip olmak, zayıflamış bağışıklık sistemi hastalıklarının olması da bizim için risk faktörleridir. Belirtileri: servikste kanser öncesinde gelişen değişiklikler genellikle belirti vermeyip ancak pelvik muayene, pap smear testi ve HPV testleriyle erken dönemde tespit edilebilmektedir. Belirtiler: vajinal akıntı, sırt, bacak, cinsel organda ağrı hissi, yorgunluk, kilo kaybı, iştahsızlık, tek ya da iki bacakta şişkinlik varsa, idrar yaparken ağrı hissi, normal adet dönemi dışında lekelenme tarzında hafif kanama, cinsel ilişki sırasında ya da sonrasında kanama ya da ağrı varsa ya da menopoz sonrası kanaması varsa bunlar bizim için belirtileridir. Hemen bir doktora başvurmanız gerekir. Erken teşhis, tarama ve erken teşhis ile tedavisi mümkün olan serviks kanseri günümüzde kanserden ölüm nedenleri arasında çok geride yer almaktadır. Serviks kanseri HPV ile ilişkili olan en yaygın hastalıktır. Neredeyse tüm serviks kanserleri HPV enfeksiyonu nedeniyle gelişmektedir. HPV ayrıca kadın ve erkeklerde cinsel organ, baş boyun ve ağız boşluğu kanserlerine de neden olmaktadır. HPV'nin tespiti erken dönemde serviksteki kanser öncülü değişikliklere işaret ederek kanser teşhisini kolaylaştırmaktadır.
Kanser teşhisinde de iki yaygın tarama testimiz vardır. Bunlardan birisi HPV testi, diğeri pap smear testidir. Her iki test de son derece basit ve ağrısız işlemlerdir. Serviks kanseri Dünya Sağlık Örgütü'nün önlenebilen bir ölüm nedeni olarak tanımlanmaktadır. Ülkemizde uygulanan Ulusal Kanser Tarama Programı uyarınca tarama standartlarımız doğrultusunda 30-65 yaş aralığında 5 yılda bir ücretsiz olarak HPV DNA testi ile tarama yapılmaktadır. Serviks kanserinden korunmak için öncelikle doktor kontrollerimizi ihmal etmeyelim, tarama testlerimizi düzenli bir şekilde yaptıralım, tütün ve tütün ürünlerinden uzak duralım, sağlıklı beslenip cinsel yolla bulaşacak hastalıklara karşı tedbirli olalım. Teşekkürler.